Cemal Enginyurt özür diledi. D P Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt katıldığı T V programında yaşanan olay nedeniyle özür diledi. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt katıldığı canlı yayında çıkan olaylar sonrası açıklamada bulundu. Yaşananlardan dolayı özür dileyen Enginyurt yaptığı açıklamada şöyle dedi: altı Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi gecesi katıldığım T V programında, K P P S sorularının çalınması, cemevlerine düzenlenen saldırılar, Balıklı Rum Hastanesi yangınının, altılı Masa ve FETÖ terör örgütü tarafından organize edildiği gibi, ağır tahrik edici beyan, ima ve iftiralara ilaveten, son olarak polis ve devlet düşmanı suçlamaları karşısında, milletvekili ve taşıdığım siyasi sorumluluğun gereği olarak göstermem gereken dikkat, özen ve itidal dışı davranışta bulundum. Gösterdiğim sert tepkiden dolayı verilen reklam arasında meydana gelen ve hiçbir şekilde onaylamadığım olaylar, şahsımı, Demokrat Parti camiasını ve kamuoyunu rahatsız etmiştir. Yıldız siyasi sıfat ve sorumluluklarımıza denk katılımcıların bulunmadığı T V programlarına katılmam en büyük hatam olmuştur. Ayrıca, kamuoyunda bilgi kirliliği yaratmak için şahsımla illiyet bağı kurdurulmaya çalışılan ne resmi ne de gayri resmi bir korumam bulunmamaktadır. Bu istenmeyen görüntüler sebebiyle, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili olarak, Türk milletinden, kamuoyundan ve mesleğini layıkıyla yerine getiren basın camiasından özür diliyorum.